Kumbara yapımımıza başlayabiliriz. Önce tabii ki de gözlerimizi çiziyoruz. Kalpten gözü, burnu, ağzı ve gözleri. Kalbin içeri göz yapmayı unutmayın. Kalpleri boyuyoruz pembe renge. Ondan sonra mavi boyamızı aldık, burnumuzu boyadık. Şimdi, şimdi ise ağzını boyamaya başlayabiliriz mor boyayla. Siz tabii ki de isterseniz istediğiniz renk kullanabilirsiniz. Sonrasında bo- mor boyamızı bırakıyoruz ve saçlarını yapmaya başlıyoruz. Eğer kızsanız saçlarınızı yapın, erkekseniz saçlarınızı yapmanıza gerek istiyorsanız saçlarınızı yapın, istemiyorsanız yapmayın. Saçlarını şimdi çizdik. Sıradaki ise küçük ağaçlar çizmek. Ama tabii ki ağzı gözü de olacak gövdesinde. Ve yeşil boyamızı alıyoruz. Ağaçlarımızın tepesini boyuyoruz. Çimenleri çizmeye başladık. Çimenler renk renkli oluyor. Siz istedi, istediğiniz renk, tek renkte yapabilirsiniz. İki renk, üç renk fark etmez. İstediğiniz renk yapın. Ben böyle renk renkli yapmayı tercih ettim. Sıradaki ise mavi ve yeşil. Yeşil galiba. Mavi. Pembe. Turuncu. Yeşil. Ve çimenlerimiz bitti. Yıldızlar, kalpler istediğiniz gibi yapabiliriz.
Ben boncuklarla bir şeyler yapmayı planlıyordum. Onun için orada boncuklar da var. Şuraya, şuraya küpe yerleştiriyorum. Küpeniz varsa küpe takabilirsiniz öyle boncuklardan. Küpeniz yoksa küpe takmayabilirsiniz. Bunun içinde bir tane pamuk kullandık. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Ben pembeyi falan tercih ettim. Sonra tekrar kalplerimi yapmaya devam ettim. Resmim çok güzel oldu. Ve rol bebek bu. Bunlar rol bebek şeyleri e, bir, bir kutudan çıktılar. Sizin yoksa yerleştirmeyebilirsiniz. Çok şaka olsun diye yerleştirdik biz. Ve bu da biz böyle bir zeytin kabını seçtik. Şimdi yapıştırıcımızı sürüyoruz. Resmimizin arkasına. Sonra alıyoruz zeytin kabımızı ve üstüne yerleştiriyoruz. Arka tarafı biraz boş kaldı ama bu tarafı da baş, başka bir kağıtla kalanıyla bunun bu kağıdın seçmiştik. Ee, bir de resmini yapmıştık. Onu da sardık mı boş kalan yerine tamamlanacak. Gördüğünüz gibi. Ya o biraz zor olabilir. Siz orada bebek şeylerini yapmadıysanız zor olmayabilir. Üstü biraz açık kalacak ama neyse. Deliğini açıyoruz kumbaramızın. İçine paralarımızı atıyoruz. Ve gördüğünüz gibi çok güzel bir kumbara oldu. Rol bebekliği de çok güzel. Ben seçtim ilk öncelikle. Hazırlığını yaptım. Rol bebekliği çok güzel. Size de göre çok güzel olmalı. Ve böyle bir kumbara haline geldi. Çok sevimli.